Efendim iftarınız hayırlı olsun. Selamun aleyküm.
Aleykümselam hocam.
Aleykümselam.
İyi misiniz efendim hepiniz?
Nasılsınız hocam?
İyi.
Allah selamet versin, esenlik versin hepinize inşallah. Baba ve kızları doğru mu?
Sağ olun. Sağ olun. Duacıyız.
Evet peki ailece. Nereden arıyoruz efendim?
Ankara.
Ankara'dan. Peki siz dinleyelim. Kim soruyu soracak?
Annem.
Ben soracağım hocam.
Anne soracak, beyefendi yanında ve kızı yanında değil mi? Aile yani, güzel. Buyurun, buyurun hanımefendi, buyurun.
Hocam ben annemi yakında kaybettim. 2 sene oldu. Ama benim iki kızım hala ağlıyor. Diyor ki anne, anneannemin sesi kulağımıza geliyor. Anne diye bütün gün ağlayarak geçiriyorlar.
Bu doğru değil tabii, yapmaması gerekir böyle. Çünkü neticede hepimizin gideceği yer orası. Birileri erken gidiyor, birileri daha sonrasından gidiyor. Hani şöyle olsaydı dünya, birileri hiç ölmeseydi, diye birileri ölseydi o zaman dünya çekilmez hale gelirdi. Ama Allah hepimizi ölümde eşitleyecek elhamdülillah. Onun için ölümü yaratan Allah'a hamdolsun demek lazım. Hepimizi alacağı için Allah'a hamd etmek lazım. Annenize, anneanneye tabii ki üzülürsünüz hanım kızım. Fakat sürekli böyle düşünmek doğru değildir. Anneanneniz bundan memnun kalmaz, rahatsız olur. Der ki beni mezarımda rahat bırakın, benim yerim iyi elhamdülillah, siz kendinize bakın der. Bugün anneanne konuşursa bunu diyecek size. Siz ibadetinizi, taatınızı, aile bütünlüğünüzü koruyun, birbirinize iyilik yapın, birbirinizi sevin. Geleceğiniz yer zaten burası. Ben burada iyiyim inşallah, siz de inşallah hayırla buraya gelirsiniz diyecektir. Tamam mı?
Teşekkürler hocam. Selam söyleyebilir miyiz hocam?
Buyurun Mahriye Hanım, buyurun. Herhalde yabancı uyruklusunuz.
Evet.
Özbekistanlı mısınız?
Ben Türkmenistan'daki kardeşime ve kızıma selam söylemek istiyorum.
Onlar izliyorlar mı oradan bizi Türkmenistan'dan?
Evet hocam, her gün izliyorlar sizi.
Çok selam saygılarımı söyleyin.
Hem sahurda hem de
Kitabımı size hediye ediyorum.
Hani,
Kitabı da hanım kızımız,
teşekkür ederim.
sağ olun.
beyefendi ve siz okursunuz inşallah. Allah'a emanet olunuz. Allah yar yardımcınız olsun inşallah. Bütün Türkmen